Apophis, son zamanlarda Apophis hakkında birçok haber çıkıyor. God of Chaos, yani Türkçesiyle Kaos Tanrısı. Neden bu kadar çok konuşuluyor? Çünkü Apophis dünyaya en yakın geçecek olan 3 cisimden bir tanesi. Apophis'ten çok daha tehlikeli olan asteroidler var. Ancak çok daha ileri tarihlerde. Bunları incelersek bunlardan ilki 1950 DA, tahmini olarak dünyaya çarpma yılı 2880, ikincisi Bennu ve üçüncüsü de Apophis. Apophis 2029, 2036 ve 2068 yıllarında dünyanın yakınından geçecek. İlk olarak 13 Nisan 2029'da hem de çıplak gözle görülür bir şekilde. Hesap yaparsak asteroidin dünyadan yalnızca 31.860 kilometre uzaktan geçeceği düşünülüyor. Tabii bu noktada dünya ile Ay arasındaki uzaklığın 384.000 kilometre olduğunu hatırlatmakta fayda var. Dolayısıyla yaklaşık Ay'dan 10 kat daha yakınımızda olacak. NASA'daki birçok araştırmacı Apophis'in 2029 yılında dünyaya bu kadar yakından geçecek olmasını bir fırsat olarak görüyor. Öncelikle Güney Yarımküre'de görülecek, daha sonra Hint Okyanusu üzerinden Amerika Birleşik Devletleri'ne doğru ilerleyecek. Ayın genişliği kadar olan bir yolu bir dakikada alacak. Gökyüzüne baktığımızda yıldızlar kadar net görülebilecek. Son zamanlarda Apophis'in bu kadar çok gündeme gelme nedeni 3 futbol sahası büyüklüğündeki bu asteroidin yaklaşık olarak 370 metre olarak veriliyor bize, Yarkovsky etkisine girmesi. Bakın, Güneş tarafından yayılan radyasyonla asteroid yörüngesinin değişmesine Yarkovsky etkisi denir. Hawaii Üniversitesi Astronomi Enstitüsü'nde Amerikalı gökbilimci David Toll'a göre eğer Yarkovsky etkisi olmasaydı 2068 için Apophis bu kadar büyük tehlike oluşturmazdı. Ancak şu an için bir ufak da olsa bir tehlike taşıyor ve tam olarak size kendi sözlerini aktarıyorum. Bu yıl içinde Subaru teleskobu ile yaptığımız yeni gözlemler Apophis'in Yarkovsky ivmesini ortaya çıkardı. Asteroidin tamamıyla yerçekimsel bir yörüngeden yılda yaklaşık 170 metre uzaklaştığını gösterdi. Bu da 2068'de dünyaya çarpacağı senaryosunu gündemde tutmak için yeterli. Apophis'in dünyaya çarpma olasılığı 2029 ve 2036'da büyük bir ihtimal taşımasa da 2068 için durum biraz daha farklı. Tabii bunların hepsi bir hipotez. Biliyorsunuz 2013 yılında Rusya'nın Çelyabinsk bölgesine meteor düşmüştü. Birçok kişi yaralanmış, 6 şehir etkilenmişti. Meteor ancak atmosfere girdikten sonra fark edilmişti.
Кухни, десерты и напитки. Только натуральные ингредиенты. Быстрая доставка. Исключительно качественный сервис. 380 00 10.
Хуя себе.
Два берега. 380 00 10. Всегда на вашей стороне.
Нихуя себе.
Для лиц старше 18.
Ебать вообще. Нихуя себе. Охуеть, блядь.
Of a near-Earth object strike causing massive casualties and destruction of infrastructure are very small, but the potential consequences are so large that it makes sense to take the risk seriously.
Apophis'e geri dönersek Amerika Birleşik Devletleri NASA'dan Apophis'in dünyaya çarpma olasılığı hesaplamalarını istedi ve gerekirse müdahalede bulunulmasını istedi. Misyon şu şekilde olacak. NASA asteroide çarpmak için uzay aracı gönderecek ve çarpmanın etkisiyle asteroid yolundan saptırılacak. DART görevi başarılı şekilde yerine getirilirse ilk kez bir gök cisminin yönü insan eliyle değiştirilmiş olacak. Başka bir merak konusu. Asteroidin ismi neden Apophis? Bu insanlar isimleri rastgele seçmiyorlar. Apophis, diğer adıyla Apep, eski Mısır'da güneş tanrısı Ra'nın düşmanıydı. Ra her gün yeniden doğduğunda Apophis onu engellemeye çalışırdı. Hatta bölgenin rahipleri ve vatandaşlar Apophis'i engellemek için elinden geleni yapardı. Apophis yıkıcı, deprem, fırtına, ölüm olarak nitelendiriliyor. Meteorun adını aldığı hikaye çok ilginç. Ancak Apophis'e geri dönersek ve Apophis 2068 yılında dünyaya çarparsa bıraktığı etki çok büyük olacak. Yani Hiroşima'ya atılan atom bombasından 65 bin kat daha büyük bir etki yaratabilir. Ve eğer bu büyük çarpışmadan sonra yaşamaya devam edersek dünya nükleer kış dediğimiz duruma girecek. Yeryüzünden çıkan duman ve sis büyük miktarda troposfere kaçacak ve bu da güneşin ve güneş ışığının yeryüzüne ulaşmasını engelleyecek. Dolayısıyla yeryüzündeki sıcaklık düşmeye başlayacak ve duman ve sis havada yükselecek, haftalarca havada kalacak. Apophis yeni bir günün oluşmasını engellemek isteyen bir tanrı. Güneş tanrısının engelleyen bir tanrı. Öte taraftan nükleer kış. Dolayısıyla seçilen isim çok anlamlı. Bugün size anlatacağım konu bu kadar. Gerisini araştırmak size kalmış. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.